Merhaba arkadaşlar, Hızlı Ders Öğren hepiniz hoş geldiniz. Bugün kpss Kurtuluş Savaşı, Cepheler ve Anlaşmalar konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen dersimizde 3 dakikada kpss Kurtuluş Savaşı, Cepheler ve Anlaşmalar tam 25 not 1. bölüm videomu yayınladım. Onu da izlemediyseniz tam şuradaki linkten izleyebilirsiniz diyorum ve 26. maddemle Kurtuluş Savaşı, Cepheler ve Anlaşmalar konusuna geçiyorum. 26. İtilaf Devletleri'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin siyasi varlığını ilk kez kabul etmesi Londra Konferansı ile gerçekleşmiştir. 21 Şubat 12 Mart 1921 arası. 27. Kurtuluş Savaşı sırasında İtilaf Devletleri'nin ilk ve tek şartsız ateşkes teklifi Büyük Taarruz'dan sonradır. 26 Ağustos 18 Eylül 1922 arası. 28. Milli mücadelenin haklılığı ilk kez Londra Konferansı'nda kabul edilmiştir. 29. Mudanya Ateşkes Antlaşması İsmet İnönü'nün ilk siyasi başarısıdır 1922 yılında. 30. Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhası sona erip diplomatik safhasının başlaması Mudanya Ateşkes Antlaşması ile gerçekleşmiştir. 31. Büyük Taarruz Savaşı'nın kazanılması ile Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhası sona ermiştir. 32. Kurtuluş Savaşı'nda İstanbul'un Türkiye Büyük Millet Meclisi kuvvetlerinin eline geçmesi ilk kez Mudanya Ateşkes Antlaşması ile gerçekleşmiştir. 33. Türkiye Büyük Millet Meclisi Kurtuluş Savaşı sırasında ilk dış yardımı Sovyet Rusya'dan almıştır. 34. Kurtuluş Savaşı sırasında Türkiye ile Fransa arasındaki savaş hali 20 Ekim 1921 Ankara Antlaşması ile sona ermiştir. 35. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Kurtuluş Savaşı sırasında gerçekleştirdiği ilk devrim saltanatın kaldırılmasıdır. 1 Kasım 1922. 36. İtilaf Devletleri'nin birlikte işgal ettikleri ilk Osmanlı toprağı Boğazlar'dır. 37. İngilizlerin yalnız olarak işgal ettikleri ilk Osmanlı vilayeti Musul'dur. 38. Temsil Kurulu Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıncaya kadar kurtuluş mücadelesini yürüten tek organdır. 39. Temsil heyetinin ilk icraatı Ali Fuat Paşa'yı Anadolu Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atanmasıdır. 40. Türk halkının Kurtuluş Savaşı'na topyekün katılması ile ilk defa Tekalifi Milliye Emirleri ile gerçekleşmiştir. 41. Mudanya Ateşkes Antlaşması ile İstanbul Hükümeti İtilaf Devletlerince ilk defa yok sayılmıştır. 42. Lozan'da Türk delegasyonunun kesinlikle taviz vermediği konular Ermeni meselesi ve kapitülasyonlardır. 43. İlk düzenli Kuvayi Milliye Hareketi Batı Anadolu'da Ayvalık Yunanlara karşı başlatılmıştır. 44. Mustafa Kemal Paşa'ya Mareşallik ve Gazilik unvanları Sakarya Savaşı'ndan sonra verilmiştir. 45. Türkiye Büyük Millet Meclisi Mudanya Ateşkes Antlaşması ile Doğu Trakya, İstanbul, Boğazlar bölgeleri savaşmadan ele geçirilmiştir. Evet arkadaşlar, böylelikle kpss Kurtuluş Savaşı cepheler ve anlaşmalardan tam 45 tane not verdik size. İnşallah bu notlar size faydalı olur diyoruz ve Facebook sayfamızda hala beğenmediyseniz facebook.com/hzzders veya bu videonun altındaki açıklamalar kısmındaki linkten bize ulaşabilirsiniz. Bütün videolar anında orada olacaktır diyoruz ve herkese iyi çalışmalar diliyoruz.